Merhabalar arkadaşlar. Yunus Emre ile bugün yine bir etkinlik yapıyoruz. Güzel bir etkinlik olacak umarım. Yunus Emre merhaba yap.
Merhaba arkadaşlar. Başlayayım.
Başlama etkinliğimiz böyle kapakları, geri dönüşüm kapaklarını kullandık. İçlerin, kap,
İşte hayvanları bulacağız.
he, içlerine hayvan resimleri koyduk. Aynılarını bulacak Yunus Emre.
Evet.
Bakalım.
Hadi.
Başlayalım mı Yunus Emre?
Evet.
Tamam, başlayalım.
Anne, kurbağa. Dur. Buldum.
Evet, kurbağanın eşi nerede?
Şurada. Çok. Şunun yanında. Kek buldum. Aa,
Evet, kurbağaları buldun. Evet, timsahı bulacaksın. Ama şekilleri unutma, hayvanları unutma.
buldum.
Buldun mu timsahı?
Evet bak burada.
Evet, timsahı da buldu. Ör, e, kurbağayı da buldu. Hadi bakalım.
Anne bak zıplayacağım.
Tamam.
Bak. Bak.
<laughs> Hadi bakalım.
Tavuk.
Tavuk mu, civciv mi?
Tavuktur belki.
Tamam, tavuk olsun, civciv ama tavuk olsun.
Tavuk tavuk.
Annem onlara iyi bak ki bak unutma neyin nerede olduğunu.
Anne şuraya bakayım, buradadır. Yok maymuncuk. Maymuncuk da bulacağız. Buraya bakayım. Aa bunu bulmuştu.
Hayır, önce civcivi bulacaksın.
Civcivi mi?
Evet.
Bulmadım.
Buldun civcivi.
Bunu.
Evet.
Ben bulmuştum az önce. Şurada. Değildi. Burada.
Evet. Şöyle resimli.
Sen kolay kolay yapmamışsın değil mi?
Zor yaptım. Tilkiyi buldun işte. Kapaklar açık kalsın ki karışmasın.
Ay.
Önce tilkiyi de bulduk. Kurbağaları bulduk. Timsahı bulduk.
Hepsini bulduk.
Tavuğu bulduk.
Ama kapanıyor.
Bir şey olmaz. Hadi bakalım. Şimdi ne bulacağım?
Kapansın ya, bir şey olmaz.
Tamam ama karıştırırsın. Hem bakalım.
Yedi bulmuştum, aşağıdaydı. Burada bak.
Aferin. Evet, geyiği de buldun.
Kolayları yapmamışsın değil mi?
Aslan.
Maymuncuk.
Aslanı bul bakalım. Bakalım ben böyle yanında. Heh.
Aslanı mı buldum?
Evet, aslanı bulacaktın. Bul bakalım.
Aa, onu bulmuştum.
Hayır, önce aslanı bulacaksın. Onu baktın.
Ona baktım.
<laughs> Evet.
Buna bakmadım mı?
Aslan. <laughs> Mutlu oluyor.
Oh!
Maymun. Maymunu bul bakalım.
Hı-hı.
Kaplanı mı bulacaksın? Evet. Şimdi maymunu mu buluyorsun?
Burada. Mushroom.
Evet Yunus Emre.
Ve bitti.
Hadi kapatıyoruz. Hepsini unut.
Bir de oynuyoruz.
Bir daha unutalım. Bakalım şimdi çabuk bulabileceğim mi? Hadi. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım bul.
Anne bak davul yapacağım.
Evet, hadi bul bakalım Yunus Emre. Maymun. Maymun. Aferin.
<laughs>
Bakalım. Bir tanesini açıyorsun Emre. Bir tane açıyorsun. Ha, geyiği bul bakalım. Hayır. Geyiği buluyorsun. Heh, evet. Onun eşini bul. Hayır. Hayır. Hayır Yunus Emre. Hayır.
Niye bulamıyorum?
Geyik. Hayır, bulamazsın. Orada da değil. Hepsine baktım.
Nerede anne?
Bak geyik burada. Evet. Geyiği ben buldum. Hadi bir tane.
Bak.
Tamam, hadi bir tane ben bulayım, bir tane sen bul. Açık kalsın hadi. Hadi.
Bir tane sen.
Ben ben mi bulayım?
Evet. Hangisini seçeceğim?
Civciv.
Ne yapacağım?
Evet, sen buldun.
<laughs> Hadi sen.
Tamam, aç aç aç. Aç.
Hadi.
Hmm. Ben mi?
Biraz sen. Çünkü ben buldum.
Tamam, sen aç. Aslan.
Anne ben bulacağım.
Aslan.
Aa.
Şimdi sen bul.
Ama ben bulacağım.
Tamam, sen bul. Aferin. Hadi. Ben bulayım mı?
Kaplan. Hayır. Kaplan.
Aa, yani. Hadi bir daha sen.
Tamam, kurbağayı bulalım.
Bunu sen aç.
Burada mı acaba?
Ben bulacağım. Ne?
Evet.
Aa! Tebrikler dilerim.
Buluyorum. Kurbağa. Evet.
<laughs>
Evet, bulduk. Çok güzel bir oyun oldu. Açalım böyle. Arkadaşlara gösterelim resmini. Bekleyin Yunus Emre. Bay bay yapacağız. Bay bay yapacağız. Biz seninle oynayacağız. Tamam mı?
Başka onu.
Arkadaşlar, etkinliğimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Çok kolay. Ee, yani ıslak mendil kapaklarını atmadık. Böyle biriktirdik. Böyle yapıştırdık. Ondan sonra renkli resimler, yani hayvanları bulduk. İkişer tane kullandık. Kartona yapıştırdık. Güzel bir etkinlik oldu. Hadi Yunus Emre bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız mutlu oluruz. Teşekkür ederim.
Çok.